Kahpelere. Siz hiç ağlayan bir garip gördünüz mü? Siz hiç kahrolmuş bir seven gördünüz mü? Siz hiç bahar yaprakları gibi hazana dönmüş, solmuş insan gördünüz mü? Gördüyseniz oturup onunla ağladınız mı? Gördüyseniz onunla çıkmazlara girip çıldırdınız mı? Gördüyseniz ona yardım elinizi uzattınız mı? Biz gördük, biz ağladık, biz yardım elimizi uzattık. Siz onların hiçbirisini göremezsiniz. Görseniz de görmezlikten gelirsiniz. Çünkü sizin kalbinizi para taşlaştırmış, yok etmiş, kör etmiş, sahte etmiş, sizi beş kuruşluk hallere getirmiş. İnsanlığınızı, şerefinizi, namusunuzu nefislerinize sattırmış. Siz çaresizlik nedir bilir misiniz? Sevdiğiniz insanın çıldırasıya ağladığını, kapasitesini zorlayıp raddelerini aştığını, ölümden korkmayıp yaradanına isyan ettiğini görüp elinizden hiçbir şeyin gelmemesidir çaresizlik. Bu ne dayanılmaz katlanılmaz bir acıdır. Ama biz yaradılanı yaradandan dolayı severiz. Siz bunların hiçbirisini bilemezsiniz. Bizim gördüklerimizi göremezsiniz. Bizim hissettiklerimizi hissedemezsiniz. Peki bizimle sizin aranızdaki fark nedir? Bize paha biçilemiyor. Sizin ise fiyatınız bellidir. Oflaz der ki bu derttir söyletir. Anlayanlara da bu şiir ölümden beterdir. on üç yedi bin dokuz yüz doksan beş Cuma. İnsan aşkı bilse asla kalpsiz olamazdı. Eyvallah Emre. Eyvallah Muhammed. Eyvallah.